Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size Happy Mod nasıl yüklenir onu söyleyeceğim. Hemen Google'e giriyorsunuz. Buraya Happy Mod diyorsunuz arkadaşlar. Happy Mod. Böyle bir şey çıkabilir. Happy Mod diyorsunuz. Arıyorsunuz. Sonra tam buraya tıklıyorsunuz. Birinci Happy Mod 2.6.1 için Android indir diyorsunuz. Sonra en son versiyona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra en son versiyona tıkladıktan sonra indir diyor. İndir basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Hemen bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesaj geldi. Buraya tıklıyorsunuz. Burada dosya çıkıyor ama dosya çıkabilir size. Happy Mod böyle tıklıyorsunuz. Devam basıyorsunuz. Yükleye basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Happy Mod yüklendi. Arkadaşlar burada istediğiniz yüklemeleri yapıyorsunuz. Ben buradan o mod, o Brawl Stars oynuyordum. Onları yükledim. Bir de hileli bir mod yükledim. Among Us. Kimin katil olduğunu görebiliyoruz. Hep katil olabiliyoruz. Yani çok güzel. Hemen açıyorsunuz. Açıp buradan o hileli Brawl Stars'a izin ver diyorsunuz. Hile, o yani kostümü olan. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Size para isteyebilir. Ben de istemedim. Mesela bakın Among Us diyor. Ben hemen buraya Brawl Stars yazıyorum. Brawl Nulls Brawl. Nulls Brawl. Hemen böyle tıklıyorsunuz. Sizde böyle bir şey çıkmamış olabilir. Ama yani sizde böyle bir şey çıkmamış olabilir. Oraya tıklıyorsunuz, yükleniyor sonra. Arkadaşlar geri tıklıyorum. Bakın arkadaşlar indi. Buradan 1 2 3 diye gidecek. 100 olunca inecek. İşte böyle indiriyorsunuz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.